Aynen abi.
Bak da yanlış yazmayalım onu.
Bu kaza nasıl olmuş abi, bilginiz var mı?
Abi yolun gizli buzlanmasından dolayı, biraz da sisten dolayı araçlar yani kayarak birbirlerine çarpmışlar. Zincirleme kaza olmuş.
Kaç
Otobüs nasıl devrilmiş peki?
Otobüs frene basmış. Frenden dolayı yani yatıyor.
oldu abi kaza?
Gece 7.30'da yola çıktık. Petrolün karşısına geldik. Önümüzde iki kişi kaza yapmış. Yavaşlayalım dedik. Arkamızdan vurdu. Bir de büyük metro aracı vurdu. Bu haldeyiz.
Sonra minibüs devrildi mi?
Sonra bizim arkamızdan gelen Yaylabağı aracı, o da aynı şekilde dengesini kaybetmiş, bariyere vurmuş. Bariyere vurunca o da yan yatmış.
Biz bir şey farkına varamadık. Otobüsteydik. İndik arabaya. Üç tane araba birbirine girmişti. Biz de dördüncüsüydük işte otobüs olarak. Üç tane taksi birbirine vurmuştu. Zincirleme olmuş.
Otobüste panik yaşandı mı yolcular arasında?
Yok, yaşanmadı. Bir yaralanan neden de olmadı. Bir taksi de vardı sadece.
Dön bu tarafa.
Ben kazada gördüm.